Arkadaşlar sizle beraber oyun oynayacağız. Oyunumuza başlayalım. Bakalım ne varmış. Üçüncü katında, üçüncü katıya çıkalım. Orada ne varmış? Of kızım sen de uyumadın. Anne sen de uyumadın. Oy evet doğru diyorsun kızım. Kardeşlerini okula mı götürelim? Anne kardeşlerim nerede? Uykum var. Hemen de uykum vardım ya. Uykum mu var? Şöyle beşerin içine yatayım ya. Of, kızım hayır. Kafayı bir yedin ya. Bebeklerim! Bebek! Bebekler nerede? Üçü nerede? Anne buradayım. Anne buradayım. Anne buradayım. Tamam da artık alın. Yatın. Çok güzelse süsleyeceğim. Şu bebeği de alsam iyi olur. Nerede benim? Heh. Hadi tatlılarım uyuyorsunuz tamam mı? Tamam mı? İyi uykular, iyi uykular, iyi uykular. Şimdi birinci katıncıya girelim bakalım ne varmış orada. Anne burası neresi? Kızım bilmiyor mu evimiz ama bahçe burası. İstersen şimdi çıkalım. Hop ben böyle yapacağım. Ben nasıl yapayım? Ben bunu yapayım. Hop. Ay çok güzel olmuş. Anne bakayım, anne bakayım, anne bakayım. Anne nerede, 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 nerede? Tık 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 tık. Olmuyor. Gel. Anne kızım ya, gel buraya. Allah Allah. Gel gel. Anne dışarı mı çıkacağız ya? Yok kızım üşüyorum. Ana saçlarım da uçuyor. De sadece parti yapayım. Tu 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 tu. Ben ne oynayacağım? Şey gibi yok. Masasım böyle oynayayım. La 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 la. Bir, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yay.
Anne baba, anne baba. Ya kızım baban uyuyor kalba ama der. Baba şişiyorum. Baba, baba. Araş. Bak kız bak bak. Çıktı bu. Bu böyle kalsın, bu süs olan olsun. Bu da uçar ki. Gel kızım. Televizyon mu baksak su mu içsek? Ay su içelim bence ya. Anne burası neden soğuk? La. Al bu senin bardağın, bu da benim bardağım. Buradan da sığmıyor. Şimdi anne ben de susamıştım ya. Anne! Anne! Çok güzel olsun ya. Tamam ya. Tamam tamam. Tost mu yapsam sana? Olur anneciğim. Tamam yapayım. Şu tostu alayım. Kızım sonra doldurma gelsin. Doldurma var dolapta. Tamam. Dolapta doldurma var, tamam mı? Nerede nasıl yiyeceğim? Şunu alayım. Ekmek makinesini. Şimdi ekmeği. Hop bunu da yapalım. Ana anne bunlar çok pişmiş. Şimdi bunu koyalım. Koyalım. Hop sana yaptım. Tuz. Bakalım bakalım ye tıkalım. Kahvaltını yap bile. Anne teşekkürler, çok güzel olmuş. Bir şey değil kızım, dondurmanı yiyebilirsin. Aa, gerçekten mi? Evet kızım. Bir daha dondurma alacağım. Tamam? Tamam anne. Neden içine gidiyor? Ha, aldım. Hadi çıkalım. Bakalım. Çıkalım. Anne ısırayım mı? Anne ısırayım, ısıracağım. Ay anne dişim soğuk zaten ya. Dişim sıcak. Aa, derdime gitti. Anne dondurmam düştü.
Ağlama kızım ya. Sen de bebek misin tam ya. Gel bunu ye. Şeyini ye. Bak çok sağlıklı. Elmalı. Hadi tıkalım ye. Çok sağlıklıdır bu. Derse. Yemesen yemesen. Sonra tatlıcıya gidelim. Hastaneye gidelim, sonra yiyecek alırız, tamam mı? Hadi gidelim. Dur yiyeceğimi yem anne, nasıl der? Babam da derecek zaten. Ben bunu pişireyim. Ana bu da ne havada be? Havada değilmiş. Al kızım bir. Bunu da yiyeceğim. Kız ne oldu neden yedin? Dur sesini kalktırayım. Anne tuvaletim nerede? Hadi kızım ya. Hadi hadi hadi. Çok aç kalacağız. Sıra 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 sıra. Sıra var zaten, sıra sıra. Tamam anne, dur hemen ya. Dur dur zaten dur. Zaten altıma mı yapayım? Yok kızım yapma. <laughs> Anne daha yemedim, dur. Bekle beni. Tamam tamam tamam. Anne yıkanacağım. Tamam kızım yıkan. Anne yağlar su oldu, tamam mı? Tamam ben sonra yaparım. Sen de devam et yıkanmaya. Al pembe sabunla yıkayayım. Oh oh oh. Mis gibi yıkanayım. Ay bitmiş galiba. Yok bitmemiş. Oh yıkanmış gibi. Of yerlere düşsün. Neyse oynayayım ben oyunumu. Dişlerimi bir söyleyeyim ya. Bacun nerede? Bacun, bacun, bacun. Bacun nerede ya? Anne bacun yok. Tamam kızım bir yerden al. Buradan alacağım anne. Tamam. Ay bunu aldım ya. Tamam nereye koyayım? Na.
Anne seni çok seviyorum ama babam orada oturuyor. Tamam. Anne ev nerede onu bulamıyorum. Burada buraya tıkla, sonra buraya tıkla. Sonra buraya tıkla. Beş parçanı dönürsün. Anne bunları neden aldım ya? Parçanın da öyle buradaymış. Buradaymış anne, tamam. Sık hadi. Okuyaymış ya. Hop hop bir parçamı alayım, top top top. Şimdi bir tarayayım. Bu ne? Nerede oldu? Ya annem görmesin. Hadi kötü bir şey yaptım yoksa mı? Ay bunu neden alamadım? Acaba dişlerim neden böyle oldu? Anne dur, tuvaletimi yapmadım ta. Dişlerimler acayip oldu da ama neyse. Yapayım. Hop. Hop. Oh çok kötü koku. Yaptım. Ay popomu silmeyi unuttum. Des oynayayım oynayayım. Evet belki tabii ben yapayım.
Geldim anne. E sen üstüyü de vermişim. Üstüyü de kızım hemen yiyeyim. Hadi hadi. Tamam hadi ye. Hadi kızım. Hadi hadi anne. Hadi. Tamam ya. Böyle bebek gibi oynayayım mı? Yok anne oynama. Ee, ee. Ay ben yeni eve taşınmak istiyorum ama derse. Çorabı istiyor. Ay ne güzel üstüme ya. Heh, yiyeceğim. Neyim? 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 Tamam. Gel benim uykum ya. Hı, hı. Buradaymış ya. Artık da aldım. Toplaması kalacak. Küpelerimi de takayım. Çıkarayım tekrardan. Takayım. Nasıl oynayayım? Oynayayım, oynayayım, oynayayım. Üstümü de alayım. Tamam, oynayayım, oynayayım. Ay çok az kaldı ya sürem. Hadi gidelim. Hadi sesi duyamıyorum. Tamam. Geliyorum hadi. Bekle. Oh hemen markete gitmem lazım. Markete markete markete. Ne oldu? Kızım senin işten neden öyle oldu? Ha gideceğim. Koş koş koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Geldim markete ya.
Of ya, ben işe başlayayım bile. Hadi şeyimi çıkardım biraz. Kurabiye, ekmek. İsteyen var mı? Elma, çilek. Armutlu kek. İsteyen var mı? İsteyen var mı? İsteyen var mı? Ne alsam anne, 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 anne. Kızım sen ne al? Anne benim boyum yetmiyor. Tamam. Anne beni bırakacağım ya. Yok kızım, havada mı bırakayım ya anne ya. Mayonez seçip alalım. Almayalım. Kızım ben ne alacağım? Hmm. Elma alayım. Çilek alayım. Şuradan elma yapayım. Çekelim. Hani bu neden olmuyor? Su mu bitti acaba? Su bitmedi galiba. Olmuyor. O zaman böyle. Oo, bayağı da yaptım ya.
Nasıl bitmemiş. Oh oynayayım oynayayım. Şu elmaları koyayım. Ay şunları bunu koparayım hemen. Koyayım. Çöp olsun. E, neden almıyorsun? Al al. Almıyor dersin. Al koy buraya ya. Oğlum ya. Oh oynayayım oynayayım. Bakın para daha çok şey. Oo paralar çok oldu. Oh oynayayım oynayayım. Aa, oyna bir şey bak. Devlet devlet üstüne diyor. Su kaldı. Su zaten alırım. Su kalmamış. Ne yiyorsun ya? Alsana kızım bir şeyler. Yani onlar elli mi? Şunlardan alayım. Şunu alabilsem bu. Şunu buraya koyayım. Acaba su var mı? Bakalım bakalım. Sesli alalım. Oh hepsini yapayım, alayım, alayım. Bunların hepsini alayım. Şunların hepsini alayım. Bir de koyması var bunların hepsini. Hadi ne çabuk yaptık. Kı? Nasıl? Kı demeyin. Tamam anne ya. Tamam tamam tamam. Neymiş bu çiftçiler benziyor. Yumurta al anne. Onu da elimde taşlaştır.
Bak kız burada doğdu bakalım. Ha ışıklar bir şey değil son. Ben alacağım. Şunu alalım. Şu kitaplar kaç lira? yüz lira. Oo, çok pahalı. Alabilir miyim? Alabilirsin. Bakalım. Götür. Okuma defterim. Hmm, bu da güzelmiş. Bunu beğenmedim. Bunu da alayım. Bunları alayım. Kız üzüm çok sağlıklı. Aa, bundan da sağlıklı. Onların hepsinden alalım. Bu da sağlıklı. Bu da alalım. Ben ne alalım? Domates alalım. Elma alalım. Aa, sefle alalım. Sefle. E sen nereye geldin be? Hadi. Sefleleri almayı unuttum. Alayım. Ay kızım sen üşüyorum. Yanlış aldım. Bunlardan da alayım. Hı. Anam nasıl okuyacağım? Hadi daha kızım. Kasaya gidelim. Merhaba. Oh bunları da koyayım. Bunları da. Bunların hepsini koyayım. Ne kutunuz ya.
Koyayım. Bunu da alalım. Oo, çok var efendi. Evet. Çok aldık. İp bitmesin diye. Evet evet. Bunları doldurayım hepsini. Doldurayım doldurayım. Doldurayım doldurayım. Bay bay. Dur bunları bitireyim. Bay bay. Sistemimizi çok seviyoruz. Bay bay.